Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ben Mekik Motors'tan Baran. Ee, arkadaşlar araçüstü çadırlarımızı aracın üzerine monte ederken en az iki adet bu şekilde ara atkı kullanıyoruz. Bu ara atkıların kalitesini ölçmek için biz bu ara atkıları tedarik etmeden önce kendimiz bazı testlerden geçiriyoruz. Ee, Türkiye'de birden fazla firma var, yurt dışında da birden fazla firma var. Hem müşterilerimize yönlendirdiğimiz hem de kendi kullandığımız ara atkıları önce test edip daha sonra kullanıma sunuyoruz. Şimdi sizlere kullanmış olduğumuz birkaç ara atkının test görüntülerini sunacağız. Hep birlikte bizimle bunu izleyebilirsiniz. Arkadaşlar şu anda Kocaeli'de üretim tesisi bulunan Kolaylı Spider markalı e, firmanın tropi barlarını deneyeceğiz. E, hazırsanız hep birlikte başlayalım. Erdem yavaş yavaş gel. Gel. Gel gel. Yavaş gel, yavaşla, yavaşla, yavaş. Yavaş Erdem. Tamam. Az daha gel, az daha gel. Tamam, dur. Arkadaşlar şu an e, ara atkımızın ayağının üzerinde aşağı yukarı altı yüz kilogramlık bir yük bulunuyor. Ve bu yük sadece bir ara atkının bir ayağının üzerinde. Biz araçüstü çadırlarımızın montajını iki tane ara atkıya yapıyoruz. Ve araçüstü çadırımız sadece yetmiş kilogramlık bir yüke sahip. Doğal olarak gördüğünüz gibi bu ürün bizim testimizden başarıyla çıktı. Çünkü biz ayakları kapının içerisine sıkıştırarak yapıyoruz ve üzerindeki profili kullanıyoruz. altı yüz kilogramlık bir ürün profilin bir ayağına sağlamlıkla geçtiyse bizim yetmiş kilogramlık bir ürünümüz bu profillerin üzerine çok güvenli ve sağlam bir şekilde oturabilir. Ee, Erdem biraz daha geri gelelim. Biraz daha geri gelelim. Gelelim, gelelim. Gelelim. Biraz daha geri gelelim. Gelelim, gelelim, gelelim. Biraz daha gelelim. Gelelim, çıkalım, çıkalım. Çıkalım. Bekleyelim, bekleyelim. Tamam. Şu an gördüğünüz gibi üzerine yaklaşık altı yüz kilogramlık bir ağırlık gelince e, ara atkı sadece bombe yaptı arkadaşlar. Yani hiçbir şekilde bir kırılma yaşanmadı. Bu da iki tane ara atkı üzerine Nereden baksanız bin kilogramlık bir yük dahi gelse kırılmayacağını çok rahat bir şekilde gösteriyor. Tabii ki bunlar bizim ekstrem diyebildiğimiz test sonuçları. Biz sadece araçüstü çadırlarımızı yetmiş ya da yetmiş beş kilogramlık bantlarda ürettiğimiz için e, herhangi bir şekilde yolda giderken ya da bu ürünü kullanırken sizlere hiçbir problem yaşatmayacak ara atkılar kullanıyoruz ve bu ara atkıları öneriyoruz. Şimdi tekrardan öne doğru gidelim ve test sonucumuzu burada bitirmiş olalım. Arkadaşlar yapmış olduğumuz testte de gördüğünüz üzere altı yüz kiloluk bir yük ayakların üzerine geldiği zaman hiçbir şekilde ayakla profil birbirinden ayrılmadı. Bizim için en önemli olan kısım aslında şu kısımdı. Çünkü araç, araçüstü çadırlarımızı bizler ayaklara çok yakın yerlere montaj yapıyoruz ki güvenilirlik ve sağlamlık en üst düzeyde olsun. Gördüğünüz gibi aracımızın bir tekeriyle, yani ortalama altı yüz kilogramlık bir yükle ayakların üzerine geldiğimiz zaman hiçbir şekilde kırılma yaşanmadı. Daha da daha da ekstrem olsun diye biz biraz daha profilin gerisine kadar aracımızı getirdiğimiz zaman da gördüğünüz gibi arkadaşlar yaklaşık bin kilogramlık bir yük oldu ve hiçbir şekilde kırılma yaşanmadı. Sadece bazı ezilmeler ve e, esnemeler yaşandı ki bu bin kilogramlık bir yük için bir ara atkı çok normal. Bizlerin kullanmış olduğu e, araçüstü çadırlar sadece yetmiş veya yetmiş beş kilogram bantlarında olduğu için iki tane ara atkıyı çok rahat bir şekilde güvenli olarak kullanılabilen tropi barların testlerini e, başarıyla geçtiğini düşünüyoruz. Şimdilik e, anlatacaklarımız bu kadar. Bu test burada başarıyla sonuçlandı.